Bir duygu durum bozukluğu olan depresyon, kişinin hayat kalitesinin düşmesine neden olan psikolojik bir hastalıktır. Kişinin duygu ve düşüncelerinin yanı sıra davranışlarını da olumsuz yönde etkileyen depresyon, dünya çapında 264 milyondan fazla kişiyi etkiler. Çoğunlukla ruh halinin çökmesi ve yapılan eylemden zevk alamama ile karakterizedir. Depresyon, haftalarca hatta yıllarca sürebilen sosyal, psikolojik ve biyolojik etkenlerin kombinasyonuyla oluşur. Çocukluk çağında yaşanan travmalar, erken yaşta ebeveynin kaybedilmesi, boşanmış olmak, işsizlik, anksiyete bozuklukları, madde ve alkol kullanımı gibi faktörler depresyonun ortaya çıkmasına yol açabilir. Kişinin günlük yaşam içinde kendini hüzünlü, karamsar ya da mutsuz hissetmesi son derece sağlıklı bir durumdur. Tüm insanların yaşadığı bu duyguların zaman zaman ortaya çıkması normaldir. Depresyonsa duygusal, bedensel ve zihinsel bazı belirtilere yol açan ruhsal bir hastalıktır. Depresyon varlığından söz edebilmek için ruh halinin çökmesi, hayattan zevk alamama, eskiden yapılan eylemlerin artık keyif vermemesi, iç sıkıntısı, huzursuzluk hissi, karamsarlık, umutsuzluk gibi duyguların en az 2 hafta süreyle hemen her gün hissedilmesi gerekir. Yapılan çalışmalarda toplumda %8 ila %10 oranında görülen depresyon hastalığı erkeklere kıyasla kadınlar arasında daha yaygındır. Farklı bir deyişle depresyonun erkeklerde görülme sıklığı 10'da 1 iken kadınlarda yaklaşık olarak 5'te 1 oranındadır. Depresyon ciddi bir sağlık problemi olmasına rağmen çoğunlukla hastanın kendisi ya da yakın çevresi tarafından fark edilmez. Bu yüzden depresyonda olan kişi sürekli mutsuz ve üzüntü içinde yaşamak durumunda kalır. Evde ve iş yerindeki görevlerini yerine getirmek konusunda güçlük çeker. Bu da kişinin daha mutsuz ve umutsuz olmasına yol açar. Depresyon belirtileri duygusal olabileceği gibi fiziksel de olabilir. Yaygın olarak görülen depresyon belirtileri şu şekilde sıralanabilir. Sürekli üzgün, hüzünlü ve mutsuz hissetmek, hayattan keyif alamamak, değersiz veya suçlu hissetmek, rutin yapılan eylemlere karşı isteksizlik, yapılan aktivitelerden zevk alamamak, sürekli yorgun ve halsiz hissetmek, hareketlerde yavaşlama, sosyal ilişkilerden kaçınmak, çaresiz ya da köşeye sıkışmış hissetmek, iştah değişimi, kilo değişimi, unutkanlık, iletişime geçme konusunda isteksizlik, yapılan işe odaklanamamak, baş, boyun, sırt ve eklemlerde ağrı, mide ve bağırsak şikayetlerinin artması, cinsel isteksizlik, sıklıkla ölümü düşünmek, intihar eğilimi gibi. Depresyon nedenleri olarak sıralanan faktörler kişiyi depresyona yatkın hale getirebilir. Kişi depresyona girdikten sonra bunun nedenini bilmez ve olayların nasıl bu hale geldiğini anlayamaz.
Depresyon farklı türleri bulunan bir hastalıktır. Ancak aynı tip depresyona sahip olan kişilerdeki belirtiler farklılık gösterebilir. Farklı bir deyişle her kişinin depresyonu kendine has özellikler taşır. Bu yüzden depresyon belirtileri varlığında kişinin mutlaka bir uzmandan destek alması önerilir. Sık görülen depresyon türlerinden bazıları şu şekildedir. Majör depresif bozukluğu, kronik depresyon, atipik depresyon, doğum sonrası depresyon. Majör depresif bozukluğu açarsak, kişide uyku problemleri ve olaylara karşı ilgisizlik gibi semptomlar görülebilir. Bu belirtiler ızdırap ve fonksiyon bozukluklarına yol açar. Hemen her yaşta görülebilen majör depresif bozukluk tedavi edilebilir bir hastalıktır. Kronik depresyonu açarsak, en az 2 yıl süreyle devam eden depresyon, kronik depresyon olarak tanımlanır. Majör depresyondan daha az şiddette olan belirtiler, çoğunlukla kişinin günlük yaşantısını olumsuz etkilemez. Kişi sosyal yaşantısını koruyabilir. Tıpta distimi olarak da bilinen hastalık, sinsi ve yavaş başlar. Depresyonun hafif formu olarak da tanımlanabilen bu durum, çoğunlukla erken çocukluk döneminde yaşanan taciz, istismar, şiddet gibi travmalara bağlı olarak ortaya çıkar. Atipik depresyonu açarsak, bu depresyon türünde kişi depresyonda olduğunun farkında değildir. Aşırı yemek yemek, fazla uyumak gibi belirtilerle karakterize olan hastalıkta kişi, reddedilmeye karşı son derece hassastır. Olaylar karşısında ruh hali aniden iyileşip kötüleşebilir. Kişinin çoğunlukla gergin olmasına ve birazdan kötü bir şey olacakmış hissine kapılmasına neden olur. Atipik depresyon varlığında kişi, diğer insanlara güvenme konusunda sıkıntı yaşar ve çoğunlukla terk edilme ya da aldatılma korkusu yaşar. Doğum sonrası depresyonu açarsak, tıp dilinde postpartum depresyon olarak tanımlanan hastalıkta kişi yaygın olarak majör depresyon belirtileri gösterir. Doğum sonrasında kişinin vücudunda yaşanan hormonal değişiminin yanı sıra kişinin bebek sahibi olmasıyla birlikte artan sorumluluğun da etkili olduğu düşünülür. Kişinin doğum sonrasında yaşadığı sosyal ve psikolojik değişimler de postpartum depresyon riskini arttırır. Gebelik yaşı düştükçe doğum sonrası depresyonun görülme sıklığı artar. Depresyonun tedavisinde yaygın kullanılan tedavi yöntemi ilaç kullanımı ve psikoterapidir. Depresyon hastalığının tedavisinde kullanılan antidepresan ilaçlar çoğunlukla 2 ila 3 hafta içinde etkisini gösterir. Kişinin semptomlarında gerileme olmasıyla birlikte kişi rahatlar ve gerginliği azalır. Bu süre boyunca düzenli aralıklarla psikoterapiye de devam edilmelidir. Bilgilendirmeyi beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim.